Herkese selam YouTube. P U B G Mobile'den bugün devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Yayınlardayız zaten biliyorsunuz, aşağıda yayın kanalımın daveti var. Bugün dedik P U B G Mobile'den bir içerik gelsin. Nora var. Enes yanımızda.
Yüce orada. Yüce orada.
Tabi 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 tabi. Çok yüce, inandıramazsın.
Evet.
Tabi tabi. Hazır verin hadi. Livik'te iki el atacağız.
Yüce orada.
Aa, tabi çok yüce. Bu kadar yücelik görmedim hayatımda.
Ya desene ya küsene.
Ee, küsüyor arkadaşlar.
Ha, güzel.
<laughs> Hadi hazır verin.
No.
Başlayalım. Livik rütbeli. Rütbe kasmayı deneyeceğiz. Ne kadar kasabilirsek. Ekip deneme oldu.
Deneme.
Ben ben.
Aa, bilmiyorum.
Maç başlayınca söyleyeyim, ben gideceğim, iki dakika gelirim.
Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Başladı.
Allah'ım sen. Bir dakika.
Şimdi gençler, ilkin şu etkinlik alanına atlayalım. Zaten yeniden doğuşumuz var. Hemen oradan bir kasılma, adam leşi toplama. Oradan çıkıyoruz direkt Mid Station iniyoruz.
Mid Station?
No.
Abi adam Livik haritasını bilmiyor.
Mid Station.
Talha arkada ne yapıyorsun be kardeş?
Nerede?
Nora, Nora diyorum ya, üzdü beni.
Efendim.
Hmm. Program, program ne zaman başladı Nora hocam?
Talha şu videoyu çekeyim, ondan sonra program derdine düşme kardeş. Ali K oyuna katıldı.
Tamam.
Bizim rastgele gelenlerden inşallah güzel oynuyordur.
Tamam.
Ekibe rastgele nasıl alım yaptık anlamadım. Lop dedi düştü.
Ya abi ya şu telefona geçince ekran küçülüyor ya, hiç iyi, çok kötü hissediyorum.
Aa, yapacak bir şey yok. Yüce Nora. Şimdi Yüce Nora'nın göreceğiz oynanışını.
Ya not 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 alarak kim ya?
Yüce orada.
Tabii Yüce Nora.
Oğlum, Ben bu ben bu Dalin'i nereden tanıyorum?
Kasırga, kasırga kaplanı kim lan? Su ejderhası.
Atlata sal bana sal. Atlatmayı bana sal.
Atlatmayı al.
Film izliyoruz yani. Uçak.
Ben atlayacağım şimdi, kafayı yiyeceğim. Ah,
Beni atlatacağın yere götürmeyi sikeyim.
atlatacağın şekli mi? Neyse hadi. Abi ya ben bir yıldır oynamıyorum. Kafama sokacağım yani. Niye başlattın sen bu oyunu?
Yanlış yere atladık da olsun hadi.
Hayır, yukarıdakine bilerek atlamıyorum. Buraya inen bir kişi varmış.
Önümde amına koyduğumun oyunu.
Silah. Silah yok.
Lan!
Silah.
Kim yaşıyor?
Don't give up.
Ben yaşıyorum da silah.
Your teammates can still recall you.
Beni yediler. Beni yediler. Seni yapar çilliller.
Silah yok. Silah. Eseler.
Vallahi tahminimizden fazla var adam orada. Söyleyeyim.
Ya öl artık ya.
Like söyleyeyim. Nora'yı göreceğiz şimdi.
Aa yeniden doğamıyorum.
Anam
Abi yaptığın şey.
Nora'yı da yediler. Ali bence çağrı atar ya.
yüz yedi orospu çocuğu.
Ali'yi bekleyeceğiz.
Hmm, bir şey değil mi? Nora Noob ya.
Ya direkt çık ya.
Hayır.
Çok eksi yiyeceğim ya.
Ha, ha, artık
Vallahi çok eksi yiyeceğim ya.
Ben
tamam.
Nora Noob.
Oğlum tek mu olur?
Nara pura pura.
Ya arkadaşlar. Oha! Eksi on bir yedim ha. Psikolojim bozuldu ya. Vallahi bozuldu.
No, no, Nora Noob.
Abi.
Nora Noob. Nora,
Ya Talha bir dur ya.
Eksi yemedim. Eksi yemedim. Yat aşağı.
Ulan ben taça kasıyorum.
Ha ben artı dört aldım.
Bırak da eksi yiyeyim. Hazır verin.
yok Nora diyorum. Nora Noob diyorum.
Talha.
Abi
Ne?
Talha. Kanka beni niye sinir ediyorsun Talha? Zevk mi alıyorsun?
Evet.
Amına kodum videosunu şimdi sileceğim var ya.
Hayır.
Arkadaşlar bizim video siz ne yapıyorsunuz ya?
evet ya.
Oğlum atlat işte at.
Bir şey, bir şey demedim ya.
Amına kodum oyununda atlat o zaman.
Atlatırım.
Atlat.
Siz bana salın lan.
Ya bana verin de bana.
Tamam ben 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 taşıyacağım tamam.
İyi tamam. Atlatamayanın.
E, Atlatamayanın
E atlatamayanın.
Evet.
sen atlat.
Bana ne amına koyayım, iddialısın ya atlatmaya.
Neyse tamam ya. Tamam atlatayım ben ya. Her taraftan atlatırım hadi.
İyi tamam, her tarafı atlat görelim hadi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Artık kim kimi yiyorsa.
Ben niye böyle üstüme yükleniyorum ki? Her şeyi bana veriyor adam ya.
Aa.
Yayıncı benim sanki. Vallahi kafayı yiyeceğim.
Hadi hadi hadi. Yayıncılığa başlat.
Girişi Eren yaptın.
Artık.
Yayına başlatacağız seni hadi.
Ben yayıncı olmak istemiyorum. Rezil olurum ben.
Bak şuraya atlayacağız. Sarı işaret attım.
O neden Al Alevi Yankı diyor.
Bütün ekipte bütün ekipte seni takip ediyor. Hadi bakalım.
Bütün ekip. Hadi. Allah'ın belası oyun. Vallahi bak kafayı yiyeceğim.
Tabi tabi şimdi bahaneler başladı gençler. Videoda bahaneler.
Yok.
Tabi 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 tabi.
Hayır hayır ne alaka. Hassasiyetler.
Tabi tabi asla hep bir bahane vardır zaten.
Abi gel V S çakayım bir.
Talha LoL'de bahanesi. Tamam lan. Maçtan sonra oda atacağız.
Bir yıldır oynamıyorum ama ona göre tamam mı?
E, tamam bende oda var istemediğin kadar. on gün artı iki haftalık oda var.
Ben de, de ben de de istemediğin kadar tahmin edemeyeceğin kadar.
Tamam sahaya atlat hadi bizi.
Mas.
Adam gibi atlatamazsan ama çok küfür yersin söyleyeyim. Eksiye koşarım direkt buradan sana atlarım.
Sen niye bana atlıyorsun ya?
Bak nereye atladı. Herkesin içine niye atlatıyorsun oğlum,
Ya.
Orospu.
bizi uzağa atlatsana.
Sen kendini atlasana.
Yok ya direkt öldük.
Seni Allah'tan sikeyim.
Öldük. Garanti öldük.
Öldüm ama. Ananı göz... Ya senin yapacağın işi sikeyim tamam mı?
Ya oynayamıyorsanız lütfen oynamayın.
Siktir git gel o zaman oyun oynayabiliyorsun.
Vay ay eksi.
Ben oynamıyorum ki, ben seyredim zaten.
Aa,
Geber ama.
Ya buz diyarımı çıkarttırmayın beni.
Tabi buz diyarı var.
benim de buz yaram var. Hayırdır?
<laughs> Tamam bilirsin.
Öl lan artık.
Helal olsun Mustafa. Helal olsun.
Tabi oğlum ilk defa kill aldım oyunda, sus. Rezil etme bizi. Videodayız ya, videonun heyecanıyla geldi o kill. Yoksa imkanı yok yani öyle bir kill'in gelmesini.
Tabii canım.
Oğlum yayınlarda oynuyor.
Tabii tabii.
Oyunum çöküyor amına koyayım tabi. Video çekimi. Avugum var. Avuk benim kanka. Avugu ver bana. İki numara kim?
Sen bok mu ye? Bok mu ye?
Bokumu mu ye diyor.
Abi ya Avuga kon ya. Ben Avuk oyuncusuyum ya. Abi ya.
Ya ben burada LoL'e giriyorum.
Hadi gel vereyim hadi ben.
P U B G.
Verme istemiyorum.
Gel vereyim.
Adam gördüm.
Mustafa biz LoL'e
Ben, ben
Trip atıyor bir de ya. Trip atıyor bir de.
girmeyecek miydik?
kullanmayacağım ki bırakacağım şimdi onu. Alacaksan al.
Ben adam
Hatta bıraktım
Mustafa.
gördüm, adamı oynayacağım.
bile.
Adam gördüm.
Ben ben de oynuyorum.
Mustafa biz LoL'e girmeyecek miydik?
Gel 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 gel, adam dolu, adam dolu, adam dolu.
Sağda lan sağda solda şimdi.
Sol dolu.
Jin orası sen ölme de.
Ya, ya girin.
Üst kat, hepsi üst kat, hepsi üst kat.
Değil beni bir. Allah.
Adam adam önümde. Mermim bitti adam önümde ya. <laughs>
He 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 kesin benim.
Mermim bitti geri zekalı.
Lan çok vurdum, al şunu.
Oğlum siksene bu odadan ya.
Aldık ya.
Tut beni, tut beni, tut beni, tut beni, tut beni, tut beni.
Vallahi şimdi vallahi.
Biliyoruz oyunu, sus bir ya.
Of bu üç numara kim inmiş?
Abi oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz.
Elim ısınmadı ya.
İlk defa güzel oynuyorum.
İlk defa.
Ben oynuyorum, sen mi oynuyorsun?
Bravo.
Ay, uykum var.
Nora'nın esprisine hayran kaldım.
Abi ilk defa iyi oynuyorum.
Bir dakika,
Dört leşle başladım oğlum oyuna.
bir dakika ben bir şey ayarlayacağım.
Ben de sıradayım. Karşılaşma arıyorum diyor da. Dur şu adı bir indireyim de.
Ha, avuk buldum lan.
Bu arada oyunda pompalı oynamak daha mantıklıymış.
Geylik o.
Bizim Nora'nın loot'a da çöktük.
Al artık şunu.
Güzel güzel güzel. Başka nerede var adam, gördün mü?
Yok.
Temizleyelim, ortadaki loot'a gidelim. Solda var, gel.
Bir dakika ben şey yapıyorum. Aa, Medusa. Kızdan Medusa. Anlaşırsınız. Ölme. Ölme.
Sen mi atladın?
Lan yetiş yetiş.
Yetişiyorum. Saklan. Nerede?
Lan solumda solumda solumda. Lan vur artık şunu ya.
Ya, yeni geldim bismillah.
beş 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 beş. Nereye atladın Nora? Nora.
Sen de lütfen.
Aynı yere mi atladınız?
Hmm.
Geliyorum aynı yere, geliyorum.
Orada adam vardı da.
Tamam geliyorum. Nerede adam olduğunu düşünüyorsun?
Kadın bizim adam öldürdü. Ben şu an ses kasmadan oynuyorum.
Oğlum ses kassana. Ses niye kasmıyorsun?
Sizi dinliyorum.
Abi adam ses bizi dinliyor.
Ne dinliyor?
Abi bizi dinliyor ya. Adam ses kasmıyor, bizi dinliyor.
Tamam siz dinlemeyeyim o zaman ses kasayım sadece.
Ama oyunun temeli zaten ses kasmak değil mi? Ben mi yanlış biliyorum ya?
Evet.
Oğlum silah kim aldı? Harbi takım arkadaşımı şimdi bombayla öldüreceğim.
Ama öldürebiliyor muyum?
Amın oğlu. Güzel başladık, güzel başladık. Adam geldi P doksan'ı aldı ya.
Adam yukarıdaymış.
Ne kadar yukarıda ama.
Abi alanda adam kalmadı.
Allah'ın Firavunlu bir tane adam var.
Oğlum bebe nerede o zaman?
Son o kaldı da o bizi yer gibi ya.
Tam kasılın burada. Sona doğru şey atlayalım. Alan atlayalım.
Nerede nerede?
Ben de onu arıyorum onu. Senin loot'un önümde, gel loot'unu al.
Senin yanın alacağım. Aa, yanaz. Öldüm ya. Ölecek.
Uçarak kaçıyor. Oğlum, tek ben mi yaşıyorum?
Evet bence git aşağı kaldır.
Orospi nasıl da deniyor.
Şarjörünü takarım.
Abi güzel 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 atladı. Paraşütü hemen açma. Yeniden doğurma nerede? Şuna gidelim. Drop'a mı insem lan?
Bizi kaldır önce.
Oğlum havada bir saat kaldım neredeyse ya.
İptal et o zaman.
Yüce Nora'yı çağıramıyoruz galiba.
Yaz.
Aynen Nora'yı çağıramıyoruz. Burada lootlanak. Biraz bekleyek. İlk şeye girek. Yeriz bence.
Yeriz mi? Adam zaten bir ve dört attı ya.
A K var, işine yararsa.
Yarar.
Al bak burada. Drop yanımıza düştü lan.
Oy, oyundaki
Oğlum drop yanımıza indi lan. A M R çıkarsa var ya duacıyız.
A V M mi A M R mi?
Oğlum ben A M R aşığıyım ya.
Abi arkadan geldi. Kafayı yiyeceğim, öldüm ben.
Aa, şimdi bir ve bir mi atacağız şimdi biz?
Kafana göre.
Bir el daha atalım. Bir el daha atalım.
İstersen Nora, Nora abla da sen olabilir.
Aa, ikiniz de tek de oynayabilirim yani. Ama Nora ablan çıkmış.
Nora abla.
O zaman ufak bir P U B G videosu olmuş olsun.
Tek tek.
Oyunu bunun sonuna zaten bir ve bir videomuz geliyor.
Bir bir de takın.
Rank veya P U B G Mobile videoları istiyorsanız bence like atmayı unutmayın.
Selamun aleyküm. Abi beni de alsanıza.
Mikapa, mikapa.
Niye?
Videodayım.
Hay YouTube. Geleyim mi abi?
Abim şey yapacağız. bir ve bir atacağız.
Ha. Gel ilk beraber atalım benimle. Ben de bilgisayarım.
Hayır. Hayır.
Kimle atacaksın abi ilk?
Sahibi belli.
beni atacak.
Abi gel hadi gel abi yürü yürü hadi.
Al oda kurdum.
Vaktim yok ya, çok meşgul adam ben. Aa,
Hadi.
a- abi ben yeni yükledim ya, inmemiş. İndiriyorum.
Bekliyoruz gençler. Haritası insin, geliyoruz. Evet, geri döndük arkadaşlar. Eren ne düşünüyorsun? Kim kazanacak?
Allah büyük.
Allah büyük dedi. Hadi bakalım. İddia yok ortada gençler. Bir iddiamız yok. Ya benim gibi bir kolsuz Eren'e bence kaybeder. Buna iddia koyarım. Ama bakalım.
Ya ben bir yıldır oynamıyorum ya ona göre.
Ya biz de kendi alanımızda öyle oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra zaten kapanış olacak gençler.
Niye?
Niye?
LOL geçeceğiz kanka.
Abi mi? Ben LoL'deyim abi şu an.
Tamam oynayacağız işte.
Tamam ben LoL'deyim ona göre gel.
Bu arada kayma var biliyorsun değil mi?
Ha.
Oğlum Nora nerede lan? Kız nereye gitti?
Ne bileyim oğlum ya.
Allah'ım kafayı.
Lan! Pusuyor ya, pusuyor ya.
Ne pusması ya.
Pusuyor ya abi, pusuyor ya. Ortaya çık ortaya.
Bir ortadayım.
Abi nasıl ya? Kafama at ya. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Oo, arkamızdan gelip de deniyor.
Abi sen ses kasmıyorsun ki.
Ses zaten kasmıyorum oğlum. Kütüphane oynuyoruz yani, sürekli ortadayız.
Sen ortada değilsin, aşağıdan gel.
Oo, pusacağız mı? Ben de pusu oynayayım kanka.
Ya abi ne pusması ya.
Oğlum arkaya pusuyor. Ee, benlik sıkıntı yok. Pusalım diyorsan pusalım. Sıkıntı dört bir. Benim kolum iyi diye iddia etmiyorum ama.
Ah, ah canın kaç ya.
Yemedim ki hasar kanka.
Nasıl yemedin?
Abi headshot attım. Böyle bir sağlık durumu yok ya.
Allah'ım. Allah'ım kör oldum.
Ha! beş dört topladım hadi. Yapabilirim. Abi altı dört. Sıkıntı gençler. Gurur elden gidiyor. Ya oyundur. Yenmek de var. Yenilmek de var ama. Bu, oğlum nasıl ya? Böyle bir şey yok.
Abi böyle bir oynanış yok. Ben görmedim yani. Onca adamla V S attım. Böyle bir oynanış görmedim. Hile mi açtın? Ne yaptın?
Yok hayır.
Baya belli yani. Oğlum kafana sıkıyorum kafana.
Ya abi ne alaka?
Alttan alttan vuruyor hileyi, vuruyor hileyi diyeyim ben size.
Öl artık.
İki kafa vurdum, gözünü sevdiğim. Ben onca insanla V S attım bu oyunda.
Öl abi ya. Kafana vurdum o kadar. Orada pusacaksın mı? Oha görmedim seni.
Ya oynayalım biraz biz de.
Ne ara geldin o?
Topladık topladık, hadi bakalım.
Şu silahı hiç sevmem ya. Bir göster abi artık.
Abi! Oğlum benim vuruşum niye gözükmüyor? Kaç vurdum? on dokuz. beş dakika var.
Half of the match is over, and the red team is in the lead. Cover me! No mercy!
Güzel.
Hiç sevmiyorum var ya şu S K S şey bir tar
Güzel. Güzel. Güzel.
taramalı oynayabiliyorum ben sadece.
Abi çok iyi.
Abi kafayı yiyeceğim. Ben hiç sevmiyorum bu silahları ya. M dört atalım mı sana?
Hassasiyetim kafayı yedi. Abi! on bir on bir. Topladık topladık topladık. Sıkıntı yok. Oğlum sniper çok sıkıntı ya. Lan!
Ah, ah.
Ben ne vurdum? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Dur.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Oğlum tüfekle oynuyor ya. Sıkıntı.
Ne yapayım, oynamayayım mı?
Aa, pompalı oynuyor çocuk ya. Aa, pompalı oynuyor şimdi. Ne diyeyim ki ben burada?
Abi kalkanına dua et ya.
Kalkanına dua et ya.
Yat kalk dua et abi.
Oğlum canın neredeyse sona gelmiş olması lazım şu anda senin.
Hayır, yarıda. İstersen göster artık.
Kafa yedin kanka, ölüm lazım artık yani. Bir de biraz daha az pusarsan sevineceğim ya.
Ne yapasın hadi.
Pusmuyorum diyor. Tavaya geldikten sonra pusmayı bırakıyor ama.
Cover me! Reloading!
Ha. Ah ya.
Bu arada iki dakikada dört alınır ya. Gel hadi.
Yok, gelmeyeceğim. Abi şansa bak. Bir tane vurdum, ölmen lazım.
Bu arada canım full. Ne kadar tava vurduysan.
Ya ne pustum be.
Lan ne pusması, ortada duruyorum amına koyayım.
Tamam, ben de pusuyorum.
Cover me!
He, tava yiyeceğimi kolay mı sandın? Kolay tava yerim tabii hemen.
Reloading!
Hı. Kaçma kaçma. Ha, ne kaçtın ne kaçtın ya korkak.
Oğlum kaybetmeye mi oynayayım? En kötü beraberle oynayayım amına koyayım.
Ha ben de
Killing spree for the blue team!
pusacağım artık.
Havaya geçtin, pusmaya bir başladın, bir başladın.
<laughs> Abi videonun sonunda tabii ki de kazanan belli oldu. Arkadaşım tabii ki de mükemmeldi.
Geleceğim bir de.
Videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.